Efendim, bir cuma gününe daha gelmiş bulunuyoruz. Cuma günü Atilla Yeşilada'yla yayınlarımızda dünyada ve Türkiye'de ekonominin bugününü, bu haftasını konuşurken bir yandan da ortaya ve uzun vadeye ilişkin başlıklardan bahsediyoruz. Zaman zaman bu başlıkların esasında küresel ısınma başta olmak üzere çok ciddi sorunlara yol açabileceği vurgularını da yapıyoruz. Ve maalesef bunun etkilerini tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de yakından hem maalesef orman yangınlarıyla hem de son yaşanan sel felaketleriyle birlikte görmeye başladık. Önce herkese çok büyük geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Ardından da Atilla Yeşilada'ya hoş geldiniz deyip sözü ona bırakayım. Atilla abi hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. Allah'a şükür bireysel olarak iyiyim ama böyle bir günde kendini bu vatana ait hisseden herhangi bir kimsenin üzgün olmaması imkansız. Eğer bu programlarda ara sıra gülüp kahkaha atıyorsak lütfen izleyicilerimiz alınmasın. Biz profesyoneliz ve işimizi yapmak zorundayız ama sizi temin ediyorum. Bütün ölen kardeşlerimizin acısı yüreğimizdedir. Bütün hepsine Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Ve milletimizin de bir an önce huzura kavuşmasını diliyoruz. Bunları söylemek zorundayız. Çünkü parayla ilgili bir program yapıyoruz. Ve insanların da bizim kalpsiz olduğumuzu düşünmelerini istemeyiz açıkçası.
Evet.
Evet ama maalesef programı yapmak zorundayız Artunç'cum.
Atilla abicim, esasında çok önemli bir noktaya dikkat çektin. Ben hep zaman zaman herhalde yaşlandığım için geriye dönük örnekleri daha fazla veriyorum. 2001'de biz tam 2000 Temmuz'da ben başladım. Ardından 2000 Eylül'de CNBC başladı ve 2001 kriziyle karşı karşıya kaldık.
Evet.
Ülke içinde ve elbette o senelerde 20'li yaşlarda hala olan benim için de çok büyük bir tecrübeydi. Çünkü hani bir anda insanlar o ekonomik krizle birlikte işlerini kaybediyorlar. Bir yandan da biz piyasaları anlatmaya çalışıyoruz. Çok zordu. Ekonomi anlatmak zordur. Bugün herhalde biraz daha zor ama hangi zorluktan başlayalım? Bugün hangi başlık piyasanın en zorlu başlığı sizce?
Valla dünya açısından bakarsak Çin'in yaptıkları ve yapamadıkları, Türkiye açısından bakarsak Merkez Bankası muamması ve bunun erken seçimlerle bağlantısı. Sen seç.
Yani bence önce bir yurt dışından başlayalım. Çünkü genel oradaki tablo bir bozulursa bizim içeride ne yapıp yapmadığımız çok herhalde önemli <laughs> olmayacak diye düşünüyorum ben.
Kesinlikle doğru. Yani bu S&P 500 ve Wall Street genelinde rally balon patlamadan durmayacak. Bu konuda herkesi temin ediyorum.
İyi haber ve kötü haber var bu konuda. Kötü haber, borsada, yani Amerikan borsalarında para tutan herkesin canı yanacak. Tahvil piyasasında para tutan herkesin canı yanacak. Ama hiç merak etmesinler, bu 2008 gibi bir reel ekonomik krize dönmez. Aynı kriz, yani pardon, aynı sebeple iki defa kriz çıkmaz. Gelişmekte olan piyasalarda oyun bitti. Yani kimse bana borsa endekslerini falan göstermesin. Onlar da düşüyor zaten. Ben para girişlerine bakıyorum. Sürekli para çıkmaya başladı gelişmekte olan piyasalardan. Çok çeşitli nedenleri var ama odadaki fil, bağıran fil Çin. Çin'de Xi Jinping komünizmi iyice azıttı. Burada komünizm karşıtlığı da yapmıyorum. Ama bu teknoloji şirketlerinin kamulaştırılması sonunda dünyadaki gerek finansal gerek reel yatırımcıya hizmet veren bütün danışmanlar artık Çin'e gitmeyin diyor. Çünkü ne olacağını hiç bilemiyoruz diyor. Yani ne kanun kaldı ne bir şey. Şimdi Beijing'den gelen dedikodulara göre, bunları da Twitter'dan takip ediyorum. Yani hani bağlantım oldu filan sanılmasın. 12 bin milyarderi varmış Çin'in. Tanrı daha fazlasını versin veyahut da Confucius. Şimdi onların servetlerine bir güzellikler düşünülüyor. Bu da yetmezmiş gibi Çin'in çok garip bir virüsle mücadele stratejisi var. Aşılamadan çok karantinaya dayanıyor. Şu anda Wuhan yeniden karantina altında. Ve dün en büyük, yani dünyanın en büyük limanlarından birinde bir işçi, o da hastalık belirtisi göstermedi, virüs pozitif çıktı.
Evet.
Limanı kapattılar abi. Ve birkaç gün içinde eğer açmazlarsa bütün dünyada yine tedarik zincirleri takır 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 kırılacak. İşte bu yüzden Çin çok büyük bir risk teşkil ediyor. Ve yine bütün gelişmekte olan piyasalar düşmeye başladılar. İkincisi, Fed'in ne yapacağını çok açık konuşuyorum. Kimse bilmiyor.
Evet.
Sebebi de şu. Yani eğer delta olmasa ve Türkiye'de çok az konuşulan bir konu, Cumhuriyetçiler iyice kafayı yediler. Yeni bir borç tavanı krizi çıkartmak üzereler. Bunlar olmasa ben eminim en güvercin FOMC üyesi bile tamam abi keselim tahvil alımlarını, o kadar da şart değil diyecek.
Evet.
Ama çok, yani ben orada olsam vallahi bilmiyorum derim. Çünkü Amerika'da vaka sayısı günlük 160 bine çıktı.
Evet.
Ve yani yine federal hükümet kapanırsa bunun ekonomiye ne kadar zarar vereceğini tahmin edemiyoruz, ölçemiyoruz. Dolayısıyla ben 26 şeyde galiba 26 Ağustos'ta Powell Jackson Hole'da mesajı verir mi vermez mi emin değilim.
Ağustos.
Bu çok büyük bir belirsizlik. Verirse tahvil faizleri patlar.
Ve bu dolar endeksine de sıçrar. Türkiye başta işte bütün dolara hassas, faize hassas ülkeleri, yalnız gelişmekte olan değil bütün ülkeleri rahatsız eder. Yok vermezse çok aşırı bir rally yaşarız. Açık söylemek gerekirse akıl almaz bir belirsizlik ortamından geçiyoruz. Yani hani yatırım danışmanı olsam ve sorsalar ne alırsın diye, bugün birkaç anket var Twitter'da. VIX opsiyonları alırım. VIX'in yükseleceğine dair opsiyon <laughs> satın alırım.
Hı. Oynaklığın artacağını düşünüyorsun.
Evet. Volatilite opsiyonları satın alırım. Evet, bu kadar.
Evet, ya söylediklerin çok doğru abi. Gerçekten de bakıldığında hani iyimser olmak açısından Eylül giderek zor bir ay haline geliyor ama son dönemde, yani son birkaç yıldır esasında hep böyle işte FED tekrar parasal sıkılaştırmaya başlayacak söylemleri olsa da kolay para kazanılan bir dönemdi. Bu uyarılara rağmen hani pek çok şeye bakmak yerine bir şeye bakmak belki doğru olabilir mi diye sorayım. Hani Lambda diye bir tane şimdi yeni virüs geliyormuş. Hatta aşı da engelleyemiyormuş.
Evet.
Dolayısıyla ekonominin ne kadar hassas ve kırılgan olduğunu biliyor FED. Para basmaya devam edecek abi. Niye tersini yapsın ki gibi bir çok basit bir soru sorsam ne dersin?
Abi kesinlikle sana katılıyorum. S&P 500 böyle davranacak. Eğer ben bir fon yöneticisi olsam, kârdaki fark şu. Ben piyasaların uzun vadedeki yönünü tahmin etmeye çalışırım. Ama bir fon yöneticisi olarak o çeyrek para kazandıramazsam müşteri parasını çeker. Ve benim fon yöneticisi olarak bir avantajım daha var. Benim önümde ekran var. Beğenmezsem pozisyonumu satarım. Veyahut da pozisyonumun karşı tarafında hedge alırım. Ben S&P 500 aygırının sırtında kalırım.
Hı.
Jackson Hole'dan sonra da kalırım. Çünkü bugün bir sürü rapor okudum. HSBC, Türkiye değil, aman Türkiye değil, <laughs> yanlış anlama olmasın hassaslar. Global.
Hı hı.
Aynen şu ifadeleri kullanıyor. Yatırımcı enflasyon endişesini atlattı. Fed de tahvil alımlarını azaltacağını gayet güzel sinyalledi. Hiç endişeniz olmasın. Yürüyün yiğitler, hep beraber Tuna'yı aşıyoruz. Yine Financial Times'da makale.
<laughs>
Karlar şöyle patladı, böyle patladı. Davul zurna eşliğinde hep beraber yürüyün arkadaşlar. Ve ortalamada Wall Street'te stratejistler 12 ayda %11 daha dolar bazında prim bey. Onun için hiç yani siz Atilla'yı dinlemeyin. O ihtiyarladı artık.
Estağfurullah.
S&P 500'e devam. Gelişmekte olan piyasalarda Eurobond alırım abi. Yani şu anda getiri arıyorsan evet Eurobond alırım.
Aha. Şimdi tabii ilginç de bir şey oluyor Atilla abi. Yani evet, belki gelişen piyasalardan para çıkıyor, riskler artmış olabilir ama acayip de bir para kazanıldı. Hani mesela dün Işık söylemişti, geçen hafta da söyledi. Acaba dedi Türkiye gibi ülkelere bir miktar çok ucuz olduğu için mi hafif hafif hisse senetlerinde, bazı hisse senetlerinde alışlar oluyor. Bir de acaba bu erken seçimle bağıntılı olabilir mi dedi. Yani sen böyle bir şey görüyor musun Türk hisse senetleri ya da Türk piyasaları açısından?
Vallahi Artunç, Türkiye, Arjantin, Venezuela, Lübnan gibi ülkeler artık özel bir kategoride. Bunlara özel fırsat fonları, Special Situations fonlar ilgi gösteriyor. Ve biz bir anlamda gelişmekte olan piyasalar genelinden ayrıldık. Zaten o sınıf çeşitli kategorilere bölünüyor. Biz hiçbirine dahil değiliz. Dolayısıyla bizim genel trendler dahilinde hareket etmemiz beklenemez. Evet, yani Merkez Bankası'nın faiz indirmemesi, Sayın Erdoğan'ın bu konuda ısrarlı olmaması prim yaptırdı Türkiye'ye ve para girmeye başladı. Çok ucuz. Eğer bu devam ederse dünyada ne olursa olsun Türkiye'ye para girmeye devam eder. Bu konuda en ufak bir şüphem yok. Tabii bu bahsettiğim fonlar büyük paralar yönetmiyorlar. Yani bir Toronto emeklilik fonu, Kaliforniya öğretmenler emeklilik fonu falan gelip Türkiye'den bedava versen almaz. Çok açık konuşalım.
Hı hı.
Ama haftada 300-500 milyon dolar. Bir de bunun üzerine bugün cari açık rakamlarını gördük. Haziran'da bile neredeyse sıfırlanmış. Böyle devam eder mi? O başka bir konu. Ama yazın, yani Eylül sonuna kadar, Ekim'e kadar rahatız. Türkiye'de piyasaları çıkartır. Yani erken seçim olacak ve herhalde, yani bilmiyorum, ben belki kendi şahsi siyasi tercihimi yansıtıyorum. Erdoğan hükümeti, AKP, MHP ittifakı kaybedecek, daha makul, öngörülebilir bir hükümet gelecek diye alan olduğunu şu anda zannetmiyorum. Ama ben eğer istiyorsan kendi senaryomu anlatabilirim.
Tabii ki hemen dinleyelim.
Ben bir takım erken seçim sinyalleri alıyorum. Bunlardan birincisi Ahmet Takan'ın bir TÜİK üst düzey yöneticisine atfettiği nasıl enflasyonla oynandığına dair açıklamalar. İkincisi kamu işçilerine yapılan zam. Şu ana kadar hükümet daima %5 artı enflasyon farkına bağlardı. Eğer bunun üstüne bir de kamu memurlarına da böyle kallavi bir zam yapılırsa, bu mesela ek gösterge yoluyla da yapılabilir. Ben derim ki erken seçime gidiliyor. Ve o zaman Eylül'de kesin, Eylül en geç Ekim'de faiz indirimi beklerim. Ve bu şartlar altında da TL ve TL cinsinden varlıklar konusunda iyimser olmam. Ne zaman iyimser olurum? Yani erken seçimi ne zaman gündemden çıkartırım? Eylül'de herhalde Bahçeli ve Sayın Erdoğan bir kez, Sayın Bahçeli ve Sayın Erdoğan herhalde bir kez daha bir araya gelecekler. Bu seçim yasalarını üstünde anlaşabilirlerse o zaman biliyorsun, herkes, izleyicilerimiz de biliyor. Seçim yasasını değiştirirsen bir yıl seçim yapamıyorsun. Teknik detayları çok uzun. O zaman emin olurum. Ya da şöyle bir şey olur. Senin dediğin lafa şeye getireceğim.
Hı hı.
Diyelim ki Nisan 2022 için seçim kararı alındı.
Ve bakıyoruz gerek Cumhurbaşkanlığı seçimi gerek parlamento seçimleri anketinde muhalefet ve muhalefet adayı çok açık farklı önde gidiyor. Evet, o zaman yabancı alımları başlayabilir. Sebebi de bunu çok dikkatle ve altını çizerek vurgulamak zorundayım. Sebebi de Erdoğan, Bahçeli, Kılıçdaroğlu, Meral Akşener meselesi kesinlikle değil. Yabancı yatırımcının siyasi tercihi, dini <laughs> veyahut da mezhebi yoktur. Sadece öngörülebilirlik istiyorlar.
Evet.
Ve yani Sayın Erdoğan iyi veya kötü sebeple olsun <laughs> öngörülmesi çok zor bir lider. Dolayısıyla onun yerine geçecek olanlar herhalde daha uysal olur diye. Yani Erdoğan'a sempatiyle bakarak bu cümleyi kurayım. Daha uysal olur, daha kolay bizimle uzlaşır diye bir görüş hakim olabilir. Örnek istiyorsanız işte bunu şeyde gördük, Arjantin seçimlerinde.
Evet.
IMF ile anlaşan başkanın kaybedeceği anlaşınca dağıldı orası. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde Zuma'nın kaybedeceği anlaşılınca çok güzel toparlandı orası. Türkiye'de de buna benzer bir senaryo olabilir. Ama şu anda çok erken. Ben dediğim gibi daha çok senin söylediğin gibi yani abi başka ne kaldı ki ne yapalım şeklinde bir havanın etkisiyle gittiğini zannediyorum.
Alış. Peki şimdi yurt dışı ile devam edersek hani Çin'i konuştuk, Amerika'yı konuştuk, biraz da Avrupa'yı konuşalım.
Evet.
Avrupa'nın verdiği tepkiler açısından bakıldığında enteresan işler olmaya başladı orada da. Euro dolar paritesi böyle hani önce 1.25 sonra 1.05 söylemin vardı senin. Ne diyorsun? Tekrar bir 1.05 hareketi görme ihtimalimiz var mı önümüzdeki günlerde?
Valla Powell ateşi yaktı ve dumanları işte Kızılderililer ne yapıyorlardı? Anda 1.10 ve 6 görülür. Çünkü Avrupa Merkez Bankası'nın hiç niyeti yok para basmayı kesmeye. Zaten öyle bir ortam da yok.
Hı hı.
Ya da son Amerika'da çekirdek tüfeğinin düşmesinden sonra HSBC haklı. Yatırımcılarda enflasyon şeyi kalmadı, korkusu kalmadı. Ama enflasyon riski geçti mi? Bana sorarsan hayır. Kötü bir çekirdek enflasyon rakamı gelirse dolar patlar gider. Dolayısıyla şöyle söyleyeyim. Yani ben Euro'nun dolara karşı değer kazanabileceği çok az senaryo görüyorum. Çünkü Amerika'da günde 500 bin vakada olsa eyaletler kapanmaz. Yani bu Amerika'nın geleneğinde yok. Ama Avrupa'da 5 bin vaka olsa tak kapatıyorlar kardeşim. Dolayısıyla pek çok anlamda Avrupa'nın aşağı yönlü riskleri çok daha fazla ve bu da Euro'ya yansıyacaktır diye düşünüyorum. Ve o konudaki görüşümde iddialıyım. Altında yanıldığımı düşünüyordur muhtemelen izleyiciler. Evet, kesinlikle ama görüşümü kesinlikle değiştirmedim. Şimdi bu Fed'den gelen açıklamalar borsada hiçbir etki yaratmadı. Çünkü orası dediğin gibi kolay para kazanmaya alışmış ama tahvil piyasasında yarattı.
Ve dolar endeksinde yarattı. Yani altının iki düşmanı benim beklemediğim bir hamleye girişti. Dolar endeksinin yılın zirvesine böyle ramak kala haftayı kapattığını gördük.
Evet.
Tahvil faizleri de 10 yıllık gösterge faizi de 1.13'ten döndü getirisi. Biraz önce 1.35 civarındaydı. Ha bunlar devam edecek mi? Vallahi dediğim gibi yani 26 Ağustos'tan sonra konuşalım. Çünkü senin de dediğin gibi yani Fed tahvil alımını kesecek diye bir saat burada avukatlığını yapabiliriz. Tam tersinde yapabiliriz.
Tersini de yapabiliriz.
Öyle bir ortamdayız.
Tabii.
Ben açık konuşmak istiyorum. Yani kesin olmadığım konularda kesinmiş gibi onu yapabilseydim zaten ikimiz de zengin olurduk.
Kesin. <laughs> Son soru. O zaman bu tabloya baktığımızda Atilla Yeşilada 2 hafta önce iyimserdi. Sonra hay Allah dedi, iyimserliğimin cezasını çekiyorum dedi. Şimdi Atilla Yeşilada biraz daha 26 Ağustos'a kadar belirsizlik, ardından belki de çok iyimser de ya da çok da kötümser de olabileceğimiz bir süreçle binary, siyah beyaz bir sürece yaklaştığımızı söylüyor. Doğru tespitler mi efendim bunlar?
Vallahi yani Türkiye açısından çok da iyimser olamıyorum.
Hı hı.
Yabancı girişi olsa bile olamıyorum. Sebebi de şu. Bir, Almanya biraz önce Türkiye'yi çok riskli bölge ilan etti. İngiltere zaten almıyor.
Kırmızı liste.
Ben cari fazlanın Eylül sonunda belki Ekim'e kadar devam edeceğini düşünüyordum. O avantajımızı kaybettik. Yani spot piyasadan döviz çıkmaya başlayacak. İkincisi, ben senin dedenim yavrum. Deden <laughs> yaşındayım. Türkiye'de istiyorsa hükümet parlamentonun tamamına sahip olsun. Erken seçim konuşulmaya başladı mı erken seçim olur. Yani aslında fazla bir şey söylemeye de gerek yok. Çünkü Türkiye yönetilmez hale gelir. Bürokrat seni dinlemez, sokaktaki esnaf dinlemez vesaire. Dolayısıyla ben hükümetin çoğunluğuna rağmen erken seçimden kaçınamayacağı düşüncesindeyim. Ve siyasi mülahazaları veyahut da tercihimi bir kenara bırakayım. Ekonominin aktörleri açısından, yani reel ekonomi açısından erken seçim daima bir risktir. Hani Sayın Erdoğan ve Bahçeli'nin karşısında işte ne bileyim dünyanın en iyi siyasetçileri veyahut da eski Yunanların deyimiyle bilge filozoflar olsa bile seçim belirsizlikti. Çünkü bilge filozofların da ne halt yiyeceği belli. Rüşvet almamaya karar verirler ki yani bu benim için öyle rüşvet almayan bir hükümetle nasıl yaşayacağımı bilmiyorum açıkçası.
<laughs> Atilla abicim, dedeciğim, saygılar, sevgiler.
Bu son programımız.
Son programımızın sonuna gelmiş olmanın haklı gururunu yaşıyoruz.
<laughs>
Şaka bir yana bir şeyle toparlayayım. Sanayi üretimi verileri acayip yüksek geldi. Yani erken seçim açısından bakıldığında ekonominin şaha kalktığı, faizlerin düşürüldüğü, dolar TL'nin yavaş yavaş yukarı gidip elinde dolar olanında ticaret yapanın da mutlu olduğu bir dönemle seçime girilme ihtimali var mı sizce önümüzdeki günlerde?
Vallahi var yani Merkez faizi düşürür ve elinde güzel rezerv birikti. Bunlar gerçek rezerv.
Hı hı.
Swap'lı falan değil. Kamuda da var. Kamu da döviz açık pozisyonunu kapattı. Yani ilelebet sürdürülemez bu ama 3 ay 4 ay döviz de tutarlar.
Evet.
Yine ucuz kredi pompalama başlar. Mesele şu. Sayın Erdoğan veyahut da onun güvendiği bir danışman 2023 yılında ekonominin ve AKP desteğin daha iyiye gitmeyeceğini kavruyor mu?
Hı.
Tabii bu da yani şahsi bir görüş ama yani ekonomik bulgulardan yola çıkan bir görüş. Bunu kavradıkları anda erken seçime gidecekler. Ellerindeki bütün imkanları kullanarak.
Evet. Atilla Yeşilada'da çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Daha fazla siyasette konuşabiliriz. Daha fazla Suriyelileri ya da Afganları da konuşabiliriz ama bugün gerçekten hani bu yayınları yaparken duyduğumuz zaman zaman o mutsuzluğun tavan yaptığı bir gün. O yüzden çok da fazla hani enseyi de karartmayalım. Zaten yeterince başımızda dert var diyelim. Ben çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bir hafta sonu diliyorum size. Son söz sizin efendim. Buyurun lütfen.
Ben herkese Yüce Mustafa Kemal Atatürk'ün nutuğunu hatırlatıyorum. Bütün tersanelerimiz diye başlayan cümlesini hiç merak etmeyin. Biz bugünleri de atlatırız.
Atilla Yeşilada'da çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere efendim.